Urs Kalasinski'nin sırtı her zaman zayıf bir noktaydı. Hany ve CBum emekli olduktan sonra doğrudan yardım istemeye gitti. Mr. Olympia'yı kazanmasına yardımcı olmak için Hany Rambod ve Urs Kalasinski'den özel sırt antrenmanı. Başlangıç olarak Hany, Urs'e mag grip ile 2 set ve 2 underhand grip lat pull down hareketi yaptırıyor ve tükenişe 8 ila 12 tekrara ulaşıyor. Urs son tekrarı 5 saniye tutarak tam da parlamaya ihtiyaç duyduğu alt kaslarını ateşliyor. Sırada dumbbell row var, 3 set, 10 ile 12 tekrar yapar. Urs bu hareketi daha önce yapmış olsa da Hany mükemmel olması için formunu düzeltiyor. Dumbbell'i ileri geri sallamayın, sadece yukarı ve aşağı hareket ettirin. Ve son olarak tükenişe kadar 3 set boyunca cable pullover rope hareketine geçiyorlar. Bu hareket esas olarak lat kaslarını hedef alır ve onları izole eder. Bu nedenle uygun ağırlık kullandığınızdan ve aşırıya kaçmadığınızdan emin olun. Bu antrenmanı deneyin ve gym bronuzla paylaşın.